Size ne? İnsanları böyle böyle mutlu, kilo ver, kilo ver, kilo ver. İnsanları böyle yanakların şiştir, yanakların. He he deyip geçin. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz dertleşmek istedim. Bugün bahsetmek istediğim şey biraz işte kilolar. Çünkü neden? İşte herkesin kendisinde beğenmediği yerler vardır. Özellikle işte kimse kendi kilosunu beğenmez. Sürekli bir zayıflama, sürekli bir işte diyete <laughs> başlama, sürekli bunu bize aslında çevremizdeki insanlar yapıyor. Bunu da nasıl yapıyor? İşte kilolusun, bu kıyafet sana olmaz. İşte göbeğin oturduğun zaman işte göbeğin çıkar. İşte askılı bir şey giyemezsin. Neden? Çünkü kolların kalındır. Yani elbise giyemezsin, mini bir elbise. Çünkü neden? Bacakların çok kalındır. Mini bir elbise bacağı kalın insana yakışmaz. Niye yakışmasın? Hayır. Burada önemli olan şey kendimizi sevmek. Çünkü dışarıdaki insanlar siz değiştiğiniz zaman size yani iyisiniz demeyecek ki. Sen kilo versen de o insan sana bir şeyler söyleyecek. Bu sefer ne yapacak? Saçına laf edecek. İşte ne yapacak? Kaşına laf edecek. Ne yapacak? Burnuna laf edecek. Yani sen nereni değiştirirsen değiştir. O insan susmayacak. O insana asla yeterli gelmeyecek. Ne yapıyoruz?
Diyorum ki işte mesela diyor.
Pazartesi diyete başlıyorum. Aynı zamanda spor yapacağım. Ama ne oluyor? İkinci günün sonunda o spor yapılmıyor. O diyet bozuluyor. Sen ne yapıyorsun? Pazartesi başlıyorsun. Çarşamba gidiyorsun, börek yiyorsun. Gidiyorsun tatlı yiyorsun. Gidiyorsun baklava yiyorsun. Çünkü neden? Zannediyorsunuz ki biz değiştiğimiz zaman, özellikle benim vücudum değiştiği zaman insanların bana karşı olan görünüşü değişecek, tavrı değişecek. Bana daha çok saygı duymaya başlayacaklar. İşte ben zayıfladığım zaman insanlar beni dikkate alacak. Hayır, insanlar seni zayıfladığın için dikkate almayacak ki.
Yani dediğim gibi.
Çünkü sürekli eleştirecek bir şeyler bulacaklar. Zaten arkadaşlar sizi seven insanlar sizi bedeninizle asla ama asla yargılamazlar. Niye yargılasın ki sizi bedeninizle? Çünkü karşınızdaki insanla konuşan senin bedenin değil, senin düşünce yapın, senin fikirlerin, senin konuşma tarzın, oturman, kalkman falan filan. Yani senin davranışlarına bakıyor insanlar, bedeninize değil. Sadece sizi sevmeyen insanlar sizi eleştirir. Şimdi genellikle mesela bakıyorum, kendisi daha kiloludur ama gelip size işte der ki çok kilolusun falan. Size bu baskıyı yapmaya başlar. Çünkü neden? O insan bu tarz şeylere maruz kaldığı için hıncını sizden çıkartıyor. Zannediyor ki içini boşaltıyor, işte kendisini rahatlatmaya çalışıyor size karşı böyle davranarak.
Ama bunu başka insanlara yapmamak bizim elimizde. Çocuğumuza özellikle yapmamak, çocuğumuzun ileride başkasına bunu yapmaması tamamen bizim elimizde. Şimdi mesela hayatımızda bazı şeyler var. İşte sıfatlar var. Ne bu insanların bize yakıştırdığı. İşte nedir mesela? Şişman kızlar çok tatlıdır. İşte zayıf kızlar çok seksidir, çok güzeldir. Giydiği her şey yakışır. Çünkü neden? O zayıftır. Ama sen kiloluysan giyemezsin. Sen kiloluysan mini etek giymeye hakkın yok mesela. Niye yani? Niye olmasın ki? Daha sonra nedir? Mesela işte yakışıklı erkekler. Yakışıklı erkek nedir? Çok zekidir. İşte çirkinler aptaldır. İnsanlar sürekli bize böyle bu tarz sıfatlar yakıştırmayı sever. Hiçbir zamanda siz bu insanları susturamazsınız. Ne yapacaksınız? İşte ne yapacağız? Peki biz bu sıfatlara göre mi yaşayacağız? Hayır, asla. Biz bunlara göre yaşamayacağız. Peki şimdi soracaksınız. Ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Bu sıfatlara göre yaşamayacaksak duymayacağız. Yani bunun adı gamsızlıksa gamsızlık. Duymayın, görmeyin, kulağınızı tıkayın. Mesela işte ya ama diyor ben senin iyiliğin için söylüyorum, bu kadar yeme. İşte kızım tatlı zararlıdır, işte bu kadar yapma. Kola bu kadar içme. Niye? Çünkü sağlıksız. Niye? Çünkü o insanlar her zaman sizin sağlığınızı düşünüyor. Yani sağlığınızı düşünmeyen bir kişi kim? Tek kişi sizsiniz. Siz sağlığınızı düşünmüyorsunuz ama nedense bütün herkes sizin sağlığınızı düşünüyor. Herkes sizin iyiliğinizi istiyor. Siz istemiyorsunuz çünkü. Hatta gerekiyorsa çoğu zaman he he deyip <laughs> yani geçmek. He he deyip geçin. Ben mesela çoğu zaman öyle yapıyorum. He he deyip geçiyorum. Yani ben kilomla mutluysam mutluyum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İşte sevgilimiz var. İşte ilk başta her şey günlük gülistanlık. Sonra ne oluyor? Bu çocuk size yavaş yavaş kilo vermenizi sağlamaya çalışıyor. İşte sizi manipüle etmeye çalışıyor. İşte ne yapıyor? Ya aslında kilo versen güzel kızsın ha. <laughs> Yani işte ne? Hatta sürdüğün ruj bile kilolu olduğun için sana belki yakışmaz. Çünkü neden? Tombulsundur. Allık sürsen yakışmaz. Makyajın sende güzel durmaz. Niye? Yanakların şiştir, yanakların. Siz o insan için işte yanına yakışmadığınızı düşünmeye başlıyorsunuz bir süre sonra. İşte ne yapıyorsunuz? Siz bir süre sonra kilo vermeye başlıyorsunuz. Hatta Günlerce, aylarca, haftalarca kendinizi aç bırakıyorsunuz belki de ki bunu birçok insan yapıyor. Yani şahit olduğum, gördüğüm bir sürü insan var. Çünkü neden? Dışarıdaki insanların göz zevkini doyurabilmek için. Bunu yapmıyoruz ki. İşte ben kendim için kilo vereceğim. İşte artık sağlıklı besleneceğim. Mesela demiyoruz ki ya ben yıllarca işte patates kızartması yedim, işte kola içtim, hamburger yedim, cipsini yedim falan. Yani demiyoruz ki tamam ben bunları senelerce yapmış olabilirim ama artık vücudum buna doydu. Ben ne yapayım? Biraz daha sağlıklı besleneyim. İşte az yağlı yiyeyim. İşte ne bileyim kendi kilomu kontrol altına alayım. Bunu yapmadığımız için çarşamba günü o diyeti bozuyoruz. Çarşamba günü gidip başka yemekleri yiyoruz. Yani gerçekten bunu iyi düşünmek lazım. Kendi sağlığımız, kendimiz için yapmalıyız. Başkası için yaparsan sen gider çarşamba günü tabii ki de baklava yersin. Mesela sevgilimiz, konumuza geleyim. Sevgilimiz için yapıyoruz. Mesela yanına yakışmadığımızı düşünüyoruz. İşte onun bizi daha çok seveceğini zannediyoruz. Çünkü neden? Kilolu olduğum için benimle çok ilgilenmiyor falan. Sonra ne yapıyorsun? Sen gidiyorsun kilo veriyorsun. Hatta bu çocuk sizi aldatıyor ya da gidiyor sizi terk ediyor bir süre sonra. Sonra ne yapıyorsunuz? İşte vay efendim ben o çocuk için kilo verdim. Vay efendim o istedi diye ben böyle kendimi aç bıraktım. Ne yapıyorsun? Sen sağlığından oluyorsun mesela. Arkadaşlar şunu düşünün. Bu çocuğun, o kişinin, öyle söyleyeyim. Çünkü bu erkeklerin de başına gelebiliyor, sadece kadınların değil. Arkadaşlar o kişinin seni sevesi yok. Seni istemiyor, seninle mutlu değil, işte seninle zaman geçirmek, bir şeyleri paylaşmak istemiyor. Bu yüzden de sen kilo verdiğin zaman gidiyor. Ne oluyor işte? Yani burada oturup bir düşünmek lazım. Kimse için bir şey yapmayın. Kimsenin göz zevki doymaz. Mesela genel kurallar vardır toplumca. Nedir bu kurallar? İşte akşam 7'den sonra yemek yenmez. İşte kilolusun. Ne yapıyorsun? Baklava börek yiyorsun. Ne diyor? Bunları yediğin için kilolusun işte. Ama zayıf birisi yediği zaman ya sen işte bu kadar yiyorsun da nasıl kilo vermiyorsun, kilo almıyorsun? Olay buna dönüyor işte. Yani tamamen dış görünüşünüz. Mesela işte bir arkadaşınızı, sevgilinizi veya dostunuzu ailenizle tanıştırdığınız zaman Ailenizle bedeni konuşmuyor arkadaşlar. Ailenizle kendisi konuşuyor. Kimse onun kızım bu çok kilolu sakın bununla konuşma, iletişimi kes dediğini duydunuz mu? Demiyor. Niye desin? Ha ama mesela davranışı kötüdür. İşte saygısızdır, terbiyesizdir. Mesela der ki aileniz çok saygısız, bununla görüşme. Çünkü neden? Düşüncesi, konuştuğu hal ve hareketleri önemlidir. Asla ama asla beden önemli değildir. Unutmayın, kendinizi severseniz herkes sizi sever. Özellikle bu tarz insanların karşısında asla kendinizi eleştirmeyin. Mesela demeyin ki ya Allah'ım çok kiloluyum, işte kilo veremiyorum, işte giydiğim kıyafet yakışmıyor, pantolon ne biçim duruyor bende. Böyle şeyler demeyin. Çünkü karşınızdaki insanlar siz böyle dedikçe diyor ki aa ben buna biraz baskı yaparsam işte bu gider diyet yapmaya başlar, kilo verir. O da mutlu olur. Çünkü benim baskıma ihtiyacı var. Ben ona baskı yapmalıyım. Hemen geliyor size ne diyor? İşte kilo ver, kilo ver, kilo ver. Sizin böyle beyninize okuyor. Ondan sonra ne yapıyor? Diyor ki işte bak diyor karşıdaki insan ben dedim diye yapıyor. Demek ki baskıya ihtiyacı varmış diyor ve o baskıyı daha da arttırıyor. Gerçekten insanlar böyle <laughs> yani kimsenin yanında kendinizi eleştirmeyin. De ki böyle mutluyum. Yani gıdım varsa gıdım vardır. Göbeğim varsa göbeğim vardır. Götüm varsa götün vardır. Anladın mı? Yani değiştiremezsin ki. Bıçakla kesip atamazsın sonuçta bunu. Sizi seven insan böyle sevsin. Sevmeyen insan da zaten <laughs> yani sevmeyen insan gitsin. İşte biz zannediyoruz ki zayıfladığımız zaman özgüvenimiz daha da artacak. İşte ben o zaman insanların gözünde değer kazanacağım. Saygın bir konuma geleceğim. Beni daha da önemseyecekler. İşte sözlerime değer verecekler. Beni dikkate alacaklar. İşte çevremdeki insanlar artacak falan filan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kimse sen zayıfladın diye dönüp sana bakmayacak. Yani kimse sana zayıfladın diye gelip de böyle alkışlar yapmayacak. İşte ne bileyim senin sözüne daha fazla değer vermeyecek. O insan, yani sizi bedeninizle yargılayan insanlar zaten yanınızda olmasın. Öyle insanlarla işiniz zaten yok. Olmasın da. Öyle insanlarla mutlu olamazsınız.
Bu kişiler
Erkeklere de yapılıyor bu. Ama mesela işte evlisindir, tamam mı? Oradan örnek vermek istiyorum. İşte evlisindir. Kayınvaliden sana der ki işte ay bu gelin de ne kadar kilolu. İşte niye? Çünkü gelin sürekli yemek yiyor. Ama oğlu kilolu olduğunda yesin aslanım. O yüzden kendi farkınıza varın. Kendinizi üzmeyin. İnsanları özellikle dinlemeyin. Çünkü o insanların göz zevkini asla doyuramazsınız.
İşte belki gerçekten o istediğin görüntüye kavuşacaksın ama kendin istediğin için yap bunu. Bir başkası seni öyle görsün diye değil. Aslında yani bu konu daha fazla konuşulmalı ama çok fazla uzatmak istemedim. İzlemeyebilirsiniz. Biraz da can sıkıcı olabilir diye. Hepiniz kendinize çok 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 iyi bakın. Kendinizi sevin, kendinize değer verin. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.